Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyunda yenilenme geçiren bütün kostümleri yanıma aldım. Bu kostümlerin hepsini katman listesinde Epso, güzel, iyidir, normal, meh ve çöp olmak üzere 6 farklı katmanda sıralayacağız. Bu tarzda liste videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında sizlerden bir tane beğeni istiyorum ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin ESA kısmından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Ve geliyorum şimdi ilk karakterimize. Tabii ki oyundaki en eski karakterde olan Shelly'nin yenilenen kostümleri bulunuyor. Bunlardan ilki şöyle bir bakalım. Cadı Shelly kostümü. Şimdi abi Cadı Shelly kostümü zaten baya güzel bir kostüm. Bunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Kendisi destansı olmasına rağmen hem animasyona hem güzel bir dış görünüşe, güzel bir efektlere sahip olan kostüm. Son şans olarak satıldığı için bunun yerine yenilenmiş bir şekilde Baykuş Shelly kostümünü getirdiler. Bu kostüme baktığımız zaman da dış görünüş olarak yine gayet güzel gözüken bir kostüm. Kendisi gizemli bir kostüm ve güzel bir animasyona sahip. Yani farklı bir animasyonu bulunuyor Cadı Shelly'ye göre. Farklı bir görünüşe sahip. Onun dışında farklı efektlere de sahip. Yani buna ne diyoruz arkadaşlar? Gayet güzel bir şekilde yenilenmiş kostümlerden bir tanesi. Şimdi abi Cadı Shelly bence kimse kusura bakmasın. Belki koymayabilirsiniz, belki koyarsınız bilmiyorum ya. Bence kesinlikle Epso kostümlerden bir tanesidir. Oyun tarihindeki önemli kostümlerden ve nadir kostümlerden. Bu kostümün yenilenmiş hali olarak da Baykuş Shelly'yi ben güzel bir yenilenme olarak düşünüyorum ve bunu da buradan güzel kısmına bırakacağım. İkinci olarak Shelly karakterinde yine yenilenen kostümlerden bir tanesi Yıldız Shelly. Yıldız Shelly'nin eski halini gördünüz. Bir de yeni hali yine ismi de değişmeden direkt Yıldız Shelly olarak kaldı. Abi eski haline baktığınız zaman biliyorum inanılmaz değerli yani bu kostümün, yani nasıl paha biçilmez bir kostüm. Bunu alabilme ihtimaliniz yok. T 2018'de veriliyordu bu. Animasyonu vesaire bulunmuyor ama yani dış görünüş olarak bence ortalamanın üstünde bir kostüm. Onun dışında aynı şekilde efektlerini de beğeniyorum. Animasyonu da bir tık eksik kalsın. Ona diyecek bir şey yok. Yenilenmiş Yıldız Shelly'e baktığımız zaman kendisi bir destansı kostüm. Hani destansı için gayet güzel bir animasyonu ve dış görünüşü bulunuyor. Efekt olarak da yine yenilenmiş Yıldız Shelly kostümünü ben beğeniyorum. Şimdi burada şöyle bir durum yapacağız. Nadirlik bakımından, eskilik bakımından yani bulamazsın bu kostümü. Elde edemezsin ama ben dış görünüşlerine falan filan bunlara baktığım için abi yani iyidir kısmına bırakacağım. Eski halini, yenilenmemiş halini. Kostümün yenilenmiş halini de güzel kısmına Baykuş Shelly'nin yanına bırakmak istiyorum. Yani Shelly'den bir türlü çıkamadık arkadaşlar. Artık son yenilenen Shelly kostümüne geldik. Klasik Shelly kostümü ve yenilenmiş hali Şerif Shelly kostümü. Klasik Shelly, Shelly'nin aslında oyundaki ilk göründüğü hali gibi bir kostüm yani. Ender bir kostüm olduğu için zaten efekt falan bulunmaması gerekiyor. Şerif Shelly'ye geldiğimiz zaman da bunun bence bir tık daha güzel gözüken hali. Yani bunu süper ender yaptılar ama herhangi bir efekti falan bulunmuyor. Abi klasik Shelly yani biliyorum değerli kostüm, nadir kostüm ama yani gayet kötü gözüken ve efekti de bulunmadığı için ben bunu çöp kısmına atacağım. Şerif Shelly'yi de bunun bir üst katmanı olan meh kısmına bırakmak istiyorum. Ve geliyorum artık ikinci karakterimiz Colt karakterine. Burada da yine biliyorsunuz ki geçen sene bize ücretsiz verilen Kara Melek Colt kostümü ve bunun yenilenmiş hatta renk seçeneği de diyebileceğimiz Işık Meleği Colt kostümü. Abi Işık Meleği Colt kostümünü ben dış görünüş olarak beğenmiyorum. Öyle bir durum var. Ayrıca Kara Melek Colt'un bak şu alttan kırmızı portaldan çıkması, yani siyah renk ve kırmızı renge sahip olduğu için güzel duruyor. Ama Işık Meleği Colt'a bunu ben hiç yakıştıramıyorum ha. Ya bu animasyon, yani bu kanatlar vesaire yakışmıyor. Kara Melek Colt kostümünü gayet beğendiğim için güzel de bir ücretsiz kostümdü. Bu yüzden güzel katmanına ben bu kostümü bırakmak istiyorum. Işık Meleği Colt'u yani hocam ben normal kısmına bırakacağım. Ya uğraşılmış bir kostüm değil, sadece dış rengi değişiyor kostümü. Bu yüzden normal yeterli. Bir diğer Colt kostümüne geldiğimiz zaman Ajan Colt ve bunun yenilenmiş hali olarak oyuna eklenecek Yeşim Ajan Colt kostümü. Abi Ajan Colt kostümünü ben dış görünüş olarak gayet beğeniyorum. Ama yani şu kostüme baktığımız zaman animasyon vesaire bulunmuyor. Destansı bir kostümde bulunması lazım. Öyle bir problemi var. Ya bir kara melek Colt mudur dersen bence bir kara melek Colt değildir. Bu yüzden bunu da ben Yıldız Shelly'nin yanına iyidir kısmına atmak istiyorum. Yenilenmiş halinin de herhangi bir animasyona sahip olmadan yine olduğu gibi sadece yeşile boyayarak getirdikleri için uğraşılmadığını düşünüyorum. Uğraşılmadığını düşündüğüm için normal kısmına atıyorum. Yani bunu da ben Işık Meleği Colt'un yanına bırakacağım. Ve sırada geldim Bull karakterinde yenilenen kostüm Viking Bull'a. Şimdi Viking Bull'un eski hali gayet kötü gözüküyordu abi. Animasyonunu ben hatırlamıyorum eski halinin. Efektlerine geldiğimiz zaman da hiç iç açıcı değildi diye hatırlıyorum ben bu kostümü. Yani eski hali Süper Ender için böyle meh diyebileceğimiz seviyedeydi. Bu yüzden gidip burada Şerif Shelly'nin yanına meh'e bırakıyorum ben bunu. Yenilenmiş hali Süper Ender için gayet güzel abi. Bak Süper Ender'in yenilenmesi bu kadar olur. Daha fazla bir yenilenme olamaz Süper Ender'de. Bu yüzden güzel kısmını bu kostüm hak ediyor. Ve sırada Brock karakterinde yenilenen bir kostüm olan Super Ranger Brock bulunuyor ve bunun yenilenmiş hali de Super Ranger Brock mavi. Bunun pembesi geldi, kırmızısı, sarısı, siyah geldi zaten biliyorsunuz. Bak yenilenme dediğim böyle olur işte arkadaşlar. Animasyonu görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde animasyon yenilenmiş. Super Ranger Brock'ta normal Brock'un animasyonu bulunuyor zaten. Ya bu kostüme diyecek bir şey yok yani. Bence çok güzel gözüken bir kostüm değil ama yenilenmiş hali gerçekten hani detayları olsun, animasyonu olsun, aynı şekilde efektleri olsun, sağlam bir noktaya getirilen kostüm. İlk olarak eski Super Ranger Brock tabii ki hocam nadir bir kostüm, değerli bir kostüm. Hani buna diyecek bir şey yok ama yani özelliklerine baktığımız zaman ben buna meh derim abi. Daha ileriye götüremem. Ama bunun yenilenme seviyesine baktığımız zaman da hocam diyecek bir şey yok. Ben bunu direkt buradan güzel kısmına bırakmak istiyorum. Ve bir diğer yenilenen Brock kostümü ise Retro Brock ile Şerif Yardımcısı Brock kostümü. Bu kostümün aslında animasyonu var mı denir bilemiyorum yani. Normalde Brock'un animasyonu değişti arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama bu kostümde Brock'un eski animasyonu bulunuyor. Yani bu iki kostümde de eski animasyon var. Yani animasyonu özellik olarak yazmıyor ama şu anda normal Brock'tan farklı bir animasyona sahip. Ya Brock'un yine eski görünüşü. Valla ben bunu yani yine değerli meğerli biliyorum arkadaşlar da yani görünüşe göre, efekte göre falan filan yapıyoruz. Yani Shelly'yi ben çöpe attıysam bunu da çöpe atmak zorundayım. Yine Şerif Yardımcısı Brock kostümünün de Normal Retro Bro'ya göre daha güzel olduğunu düşünürsek, daha güzel gözüktüğünü düşünürsek bunu da yine aynı şekilde meh kısmına atarım. Ve sırada geldim Rico karakterine. Rico karakterinde yine iki farklı kostümümüz bulunuyor. Birincisi Altın Rico. Altın Rico'nun yenilenmiş hali biliyorsunuz ki arkadaşlar hiper şarj kostümü olan Hükümdar Rico kostümü. Yani daha iyisi olabilir mi diye düşünüyorum. Sanırım olamaz arkadaşlar. Bir dakika, Altın Rico'da ben evet animasyon bulunuyormuş. Bulunuyor mu bulunmuyor mu şimdi yazmıyordu burada, bir karıştırdım. Altın Rico sevdiğim bir kostüm. Güzel bir kostüm ama bence Altın Rico için iyidir, yeterli ya. Daha üstte ben bu kostümü koyamam. Hükümdar Rico hocam kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle EFSO kısmını hak eden kostümlerden bir tanesi. Bir diğer yenilenen Rico kostümüne gelecek olursak da Rico Cat ile Düellocu Rico kostümü arkadaşlar. Bu da hocam yani ne diyeyim bilmiyorum. Ben buna pek bir şey demek istemiyorum. Yorum yapmaya değeceğini çok düşünmüyorum. Kötü kostümler arkadaşlar. Yani ben hani yenilenmiş halini normalde mehe falan atıyordum ya. Düellocu Rico'yu kesinlikle mehe atmayacağım. Bunların ikisi de direkt çöp kostümler. Sırada geldim Nita karakterine. Nita karakterinde de yenilenen kostümlerden bir tanesi Nian Nita aşamalı kostümü biliyorsunuz. Yerine Rui Çenet Nita olarak geldi. Ya baktığınız zaman renk hocam yani sadece renk değişiyor burada. Nian Nita'yı severim. Nadir bir kostüm ya. Bu kostüme bence beyaz tema daha çok yakıştığını düşünüyorum ben. Ama Rui Çenet Nita'ya da, Rui Çenet'e zaten kötü demem. Rui Çenet Nita'ya hiç kötü demem. Şimdi diğerlerini düşünerekten bakarsam ben bu kostümlere Nian Nita bence iyi kısmına yine gider abi. İyidir'e bunu bir atalım. Yani direkt rengin değiştiği bir kostüm. Rengin değiştiği kostümleri genel olarak üst sıralara koymadım ben. Ama bu kostüm çok kötü gözükmüyor abi. Bak renk seçenekleri olarak mesela şu abi Işık Meleği Colt kötü gözüküyor ama bu gözükmüyor. Bu yüzden bu da aynı şekilde iyidir'e gitsin. Bir diğer yenilenen Nita kostümü ise kırmızı burunlu Nita. Bu sene biliyorsunuz ki Rengeyi Nita olarak oyuna eklendi. Bak bu Rui Çenet Nita'daki gibi değil işte. Bak renk seçeneği çok kötü gözüküyor. Kırmızı burunlu Nita'yı hocam animasyonu falan bulunmuyor ama ben dış görünüş olarak ve ayısının da dış görünüşü olarak bayağı bir beğeniyorum. Bu yüzden güzel kısmına kesinlikle atacağım. Rengeyi Nita'da tam tersi abi. Bunları zaten genel olarak beğenmediğim böyle efektleri olan renk seçenekleri, yenilikleri normale attım. Bu yüzden bunu da ben normal kısmına bırakacağım. Ve sırada geldim Dynamike'a. Dynamike karakterinde de yine eski görüntüsü olan klasik Dynamike ve bunun yenilenmiş hali ihtiyar Dynamike bulunuyor. Abi Düellocu Rico'ya da aynı muameleyi yaptık. Retro Bro'ya da, klasik şeyliğe de hepsine aynı muameleyi yapmıştık. Yani hocam çöp yani, diyecek bir şey yok. Bakın bunlar değerli kostümler. Ben de farkındayım. Yorumlarda çıldırabilirsiniz ama yani kötü gözüküyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bu kostümleri ben hiçbirini kullanmıyorum. Kullanacağımı da düşünmüyorum. Bir diğer Dynamike kostümüne geldiğimiz zaman Noel Baba Mike ve bunun yenilenmiş hali olan yine bu sene oyuna eklenen şeker bombası Mike kostümü. Özel animasyon yazmışlar bu arada, ayıptır. Bunda özel bir animasyon bulunmuyor zaten. Noel Baba Mike kostümünü hem enderliğine göre de severim. Yani Dynamike'a yakışan bir kostüm. Dış görünüş olarak yani gayet güzel abi. Nita ile benim için aynı kefededir. Bu yüzden kırmızı burunlu Nita'nın yanına güzele bırakacağım. Bunun yenilenmiş halini de ben yine aynı şekilde Rengeyi Nita'nın yanına bırakacağım. Sebepler aynı arkadaşlar. Yani dış görünüş olarak renkler bence yakışmıyor yani kötü gözüküyor. Bu yüzden efektler falan değiştiği için bunların katmanı normal oldu. Normale atıyorum. Ve sırada geldik Tara karakterine. Tara karakterinde de biliyorsunuz ki sokak ninjası Tara kostümü oyuna eklenerek tekrardan eklendi. Hocam bunda animasyon olarak sadece arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi etrafında kartlar dönüyor ve elinde kart tutmuyor bu arada. Eliyle gel gel yapıyor böyle. Yani Süper Ender için bir animasyonu var. Yine yok diyemeyiz buna. Bunun yenilenmiş halde biliyorsunuz ki şehir ninjası Tara. Hocam mükemmel. Yani destansı için gerçekten çok güzel bir görüntü, çok güzel bir animasyon. Bunun efektleri de aynı şekilde güzel. Sağlam yenilenen kostümlerden bir tanesi. Şimdi bak burada farklı bir durum var. Sokak ninjası Tara tabii ki enderdir. Böyle nadirdir daha doğrusu. İyi bir kostümdür. Süper Ender için yeterlidir ama sanırım ben Sokak Ninjası Tara'yı şöyle bir iyidire atacağım. Tamam, iyidire gitsin. Şehir Ninjası Tara güzel yenilenmiş bir kostüm. Bu yüzden hocam bunu bir güzel kısmına atalım artık. Penny karakterine geldim. Burada da kaçakçı Penny ile Ay Laneti Penny kostümü bulunuyor. Animasyon vesaire her şey zaten aynı. Efektleri falan da aynı. Sadece dış görünüşünde ufak bir renk farklılığı bulunuyor. Hocam kaçakçı Penny bence kesinlikle iyidire böyle çok rahat bir şekilde girer. Ama şimdi Ay Laneti Penny'yi normal kısmına atamam. Renk olarak çok kötü gözüktüğünü düşünmüyorum. Yani renk olarak kötü gözükenleri ben normale attım. Bu yüzden bunu da aynı şekilde yanına koyacağım. Ve sırada geldim mağara adamı Frank kostümüne. Bu kostümün eski halini hatırlarsanız arkadaşlar herhangi bir efekti bulunmuyordu. Animasyonunu hatırlamıyorum eski halini. Ona bir şey demek istemiyorum. Ama şu anki haline baktığımız zaman çok güzel bir animasyonu bulunuyor. Efekt olarak da yine bu kostümü çok güzel bir yere getirdiler. Yani sağlam yenilenen kostümlerden bir tanesi. İlk olarak ben yenilenmiş halini direkt şöyle bir güzel kısmına atacağım. Süper Ender için gayet güzel bir işti bu çünkü. Eski halini de çöpe atmayacağım abi ama bunun da hak ettiği nokta meh falandır ya. Bu mehe gitsin. Sırada geldim Leon karakterine. İşte bak burada Kurt Adam Leon ile Beyaz Kurt Leon kostümü bizim karşımıza geliyor. Beyaz Kurt Leon kostümünü ben baya bir beğeniyorum. Kurt Adam Leon kostümünü de yine aynı şekilde çok fazla beğeniyorum. Yani bir de bunu satın da alamıyoruz artık. Yani iki kostümü de bir tutmuyorum ben. Beyaz Kurt Leon'u daha fazla seviyorum. Böyle bir gerçek benim açımdan baktığınız zaman var. Ama abi Kurt Adam Leon'u ben güzele falan bırakmak istemiyorum yani. Kurt Adam Leon'u da ben aynı şekilde Efso'ya atacağım. Beyaz Kurt Leon'la mükemmel yenilenen kostümlerden bir tanesi. Bunu da Efso'ya atacağım. Ve sırada geldim Bibi karakterine. Ya hocam sen nesin ya? Bu geldiği ilk dönemi hatırlıyorum da yani gerçekten mükemmel bir kostümdü zaten. O Brawl Talk'ta ilk gördüğümüzde çıldırmıştık. Oyunda son şans olarak satıldıktan sonra inanılmaz bir şekilde yorumlarda sorulan bir kostümdü. Supercell de bunun farkında olduğu için oyuncu Bibi kostümünü de yenilenmiş bir şekilde tekrardan getirmiş oldular. Vallahi arkadaşlar benim bu kostüme diyecek bir şeyim yok. Kahraman Bibi zaten kesinlikle Efso'dur yani. Bu Efso'dan çıkamaz. Yenilenmiş halinin de yine çok güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Aynı şekilde bu yüzden ben bunu da Efso kısmına atıyorum. Sırada geldim 8 bit karakterine. 8 bitte iki farklı kostümümüz var. Birincisi Virüs 8 bit Yenilenmiş hali biliyorsunuz ki Antivirüs 8 bit. Şimdi abi Antivirüs 8 biti renk olarak ben hiç beğenmiyorum. Bunu net bir şekilde size söylemek istiyorum. Ama Antivirüs 8 bitin gelmesiyle birlikte Virüs 8 bite biliyorsunuz ki alaşağı modeli falan da eklendi yani. Bu kostümü de geliştirmiş oldular Antivirüs 8 bitin gelmesiyle. Virüs 8 bite zaten ben bir şey demeden direkt EPSO'ya atacağım yani. Bu net bir şekilde EPSO kostümdür. Hani dış görünüş renk olarak beğenmediklerimi normale bırakıyordum ya. Bu kostüme yenilikler kattığı için Antivirüs 8 biti ben iyidir kısmına atmak istiyorum. Bunlardan bir ayrıştıralım. İkinci yenilenen 8 bit kostümümüz ise Bar Demirbaşı 8 bit, yine kendisi aşamalı kostümüydü. Bunun yenilenmiş hali de Piyano 8 bit. Vallahi iki kostüm de aynı efekte, aynı animasyona falan filan sahip. Sadece dış görünüş olarak rengi değişiyor. Piyano 8 biti direkt şu zaten normal kısmına bir atalım. Bar Demirbaşı 8 bit mükemmel bir kostüm hocam. Çok beğeniyorum ben bu kostümü. Direkt güzel kısmına bunu da atarım. Sırada Emz karakteri var. Emz karakterinde de yenilenen bir kötü kız Emz kostümü var biliyorsunuz. Bunda bir tane bir anda Brawl Talk'ta duyurup yenilemişlerdi. Yenilenmesiyle hiçbir şey değişmedi abi. Ben bu iki halinde direkt çöp kısmına atmak istiyorum. Jackie karakterine geldiği sıra Jackie karakterinde de Jet Ski Jackie ile dalga ustası Jackie kostümü bulunuyor. Yine aynı animasyon değil mi? Evet, tamamıyla aynı animasyon, sadece renkleri değişiyor. Jet Ski Jackie kostümünü ben gayet beğeniyorum. Efekt olarak da yine sağlam kostümlerden bir tanesi. Bu yüzden bunu direkt güzel kısmına Bar Demirbaşı'nın yanına atacağım. Dalga ustasını da yine aynı şekilde normal kısmına bırakmak istiyorum. Sırada geldiğim Mecha Şövalye Surge kostümüne. Ya vallahi güzel gözüken kostümlerden bir tanesi. Animasyonu da çok güzel. Bunun gelişim aşamalarını da ben bayağı bir beğeniyorum. Kızıl Şövalye Surge'e geldiğimiz zaman da bak bu diğer renk seçenekleri gibi kesinlikle değil. Bu kostüme kırmızı renk de çok yakışıyor. Bunları göz önünde bulundurduğum zaman hocam ben bunu zaten bir güzel kısmına öncelikle atabilirim. Böyle güzel kısmına bırakacağım. Renk seçeneği olarak kötü bir kostüm olmadığı için tekrar satın alma şansını bize verdiği için Kızıl Şövalye Surge'ü de aynı şekilde güzele bıraktım. Sırada geldim Kötü Colette kostümüne. Kötü Colette kostümünün yenilenmiş halde biliyorsunuz ki İblis Colette arkadaşlar. Dış görünüş olarak iki kostümü de ben beğeniyorum. Dış görünüş olarak bence hiçbir problemleri bulunmuyor. Kötü Colette'i efekt olarak düşündüğüm zaman da bir problemi bulunmuyor. Bu yüzden yani bu kostümü ben güzel kısmına bırakacağım. Abi İblis Colette'de şöyle bir sıkıntı var. Bu efekt olarak yani İblis Colette'e çok uymuyor renkleri vesaire. Efektlerin renkleri uymadığı için normale bırakmayacağım. Dış görünüşü güzel çünkü. Efektleri de bir tık göz ardı edersek yani Antivirüs 8 bitte aynı yere iyidir'e atacağım. Sırada geldim Byron karakterinde yenilenmiş olan Büyücü Byron kostümüne. Hocam Büyücü Byron'ın yenilenmiş hali de Beyaz Byron. Beyaz Byron'a baktığımız zaman hocam Byron zaten genel olarak beyaz bir tipe ait ya. Bak şöyle görmüş olduğunuz gibi saçıdır, tenidir, bembeyaz bir karakter. Yani renk seçeneği olarak yenilenmiş olarak beyaz Byron bana kötü gelmiyor yani. Onu söylemek için bunları anlattım size. Valla bu iki kostümü de ben yine iyi buluyorum ya ama güzel kısmına atacak kadar şey bulmuyorum. Bu yüzden ikisini de aynı şekilde iyidir kısmına bırakacağım. Sırada geldim Buzz karakterine. Buzz karakterinde de yine bir aşamalı kostümümüz olan yönetmen Buzz var. Bunun yenilenmiş hali de yapımcı Buzz kostümü. Valla yönetmen Buzz'a kesinlikle bu kırmızı Görüntü daha çok yakışıyor. Maviyi çok fazla yakıştırabildiğimi söyleyemeyeceğim ama çok da kötü de denilemez. Yönetmen Buzz kostümünü ben güzel kısmına bırakmak istiyorum. Bunun bir altına da yapımcı Buzz kostümünü iyidire bırakacağım. Sırada geldim Lola karakterine. Lola karakterinde de Asi Lola ve bunun yenilenmiş hali olan süslü Lola bulunuyor. Tamamıyla aynı hareketler zaten görüyorsunuz. Dış görünüş olarak süslü Lola'nın daha güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Bu da hatta dönemsel bir şekilde satıldığı için alabilmek çok kolay da değil bu kostümü. Çok gelmiyor oyuna. Yani ortalamanın bir tık üstü kostümler olduğunu düşünüyorum ikisinde ya. Bu yüzden ikisini de ben aynı şekilde iyidir kısmına direkt atmak istiyorum. Ve artık geldik son karakterimize ve son kostümümüze. Son kostümümüz arkadaşlar Öfkeli Fang kostümü. Bunun yenilenmiş halde acımasız Fang, yani aynısının yeşil gözüken hali sadece. Kostüm olarak iyi bulduğum kostümlerden iki tanesi yani ama çok da güzel diyemeyeceğim abi. Ben bunları da yine aynı şekilde Lola'nın yanına böyle iyidire bırakmak istiyorum ve son kostümümü de bu şekilde yerleştirmiş oldum. Ve benim katman listem bu şekilde oluştu arkadaşlar. Yani baktığım zaman aslında bazı şeylerin yerini değiştiresim geliyor. Yani örnek vermek gerekirse Yıldız Shelly'yi şöyle bir tık üstü alabilirim biliyor musunuz? Bak bunu buraya alıp yenilenmiş Shelly'yi şuraya koyabilirim. Aynı şekilde Ajan Colt'a iyidir biraz ayıp oluyor sanki ya. Ben Ajan Colt'u da aynı şekilde güzele bırakacağım. Yani bu değişiklikleri yaptıktan sonra da bir de şu Yeşim Ajan Colt'u iyidir kısmına yükseltmek istiyorum. Son olarak da Sokak Ninjası Tara'yı da ben güzele bırakacağım. Tamam, son olarak katman listem benim bu şekilde. Son dokunuşlarla birlikte daha güzel olduğunu düşünüyorum. Sizce yeri değişmesi gereken başka bir şey var mı? Siz de onu yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.